Günümüzden 20 yıl önce yani 1997 yılında bazı teknolojik cihazlar ve gereklilikler henüz hayatımıza girmemişti. Milenyum olarak adlandırdığımız 2000 yılı hakkında çeşitli komplo teorileri vardı. Hatta Windows 98 ile evlerde yerini almaya başlayan bilgisayarların insanlığı yenilgiye uğratıp dünyayı ele geçirecekleri bile düşünülmüştür. 80'li 90'lı yıllarda vizyona giren birçok bilim kurgu filminde rastladığımız öğelere olan şaşkınlığımızı gizleyememişizdir. Acaba ileride bu teknolojiyi görebilir miyiz sorusuna genellikle yok ya ömrümüz bunlara yetmez cevabını vermişizdir. Ancak 2017 yılına girerken bu teknolojilerin birçoğu hayatımızın vazgeçilmezleri haline gelmiştir. Hatta bunların birçoğu modası geçmiş cihazlar olarak çöp kutularındaki yerini almıştır. Sürücüsüz otomobillerin, bilgisayardan çok daha fazla işlevseli olan telefonların ve hatta saatlerin, kablosuz internetin, kömür ve soba kurma derdini ortadan kaldıran doğalgazın başı çektiği teknolojik yenilikler hayatımızı fazlasıyla kolaylaştırmıştır. Buna karşın ekstra ödemeler yapmamıza neden olarak harcamalarımızın artmasına ve geçim sıkıntısı çekmemize de ön ayak olmuşlardır. Elbette ki 20 yıl öncesine kadar bu teknolojilerin hiçbirini hayal edemezdik. 90'lı yıllarda ve öncesinde çocuk olanlar için uzaktan kumandalı arabalara sahip olmak paha biçilemez bir durumken, günümüzde drone adı verilen uzaktan kumandalı hava araçları uçurtmaların yerlerini almaya başlamıştır. Teknolojik gelişmelerin artıları olduğu kadar eksilerini görmekte de fayda var. Şimdi hep birlikte 20 yıl önce para ödememize gerek kalmayan şeylerin listesine birlikte göz atalım. Kredi kartı aidatı. Kredi kartları 1968 yılından itibaren Türkiye'de var olmasına rağmen 90'lı yıllarda popülerleşmeye başlamıştır. 2000'li yıllarda ise neredeyse her bireyin cüzdanında bulunan bu ödeme araçları bilinçsiz kullanımdan dolayı çoğu insanın mallarını, hayallerini ve hatta hayatlarını kaybetmesine neden olmuştur. 20 yıl önce taksit ve fahiş kredi kartı aidatları yoktu. Bu nedenle her birey kesesine göre harcıyor, bütçesinin yetmeyeceği ürünlere pek fazla yönelmiyordu. Fakat 90'lı yılların sonlarından itibaren bankalar tarafından verilen bonuslar ve taksitler kredi kartı çılgınlığının doğuşuna neden oldu. Şimdilerde ise neredeyse harcamalarımız kadar kredi kartı aidatı ödüyoruz. Büyük küçük herkesin elinden düşürmediği akıllı cihazlar artık birer gerekliliğimiz olmaya başlamıştır. Her yıl üretilen yeni modeller sadece bir yıl önce vitrinleri süsleyen teknoloji harikalarının birer hurdaya dönüşmesini sağlamıştır. 2016 yılında görmeyi sabırsızlıkla beklediğimiz akıllı telefon modelleri 2017 yılında modası geçmiş cihazlar haline gelecekler ve bizler daha çok uçuk modellerin beklentisi içine gireceğiz. 90'lı yıllarda çalışan anne babalar çocuklarını genellikle anneanne veya babaannelerine emanet etmişlerdir. Fakat durumu iyi olanlar tanımadıkları dadı ya da bakıcılara bırakarak akılları çocuklarında kalarak mesleklerini icra etmeye çalışmışlardır. Günümüzde de çoğu çalışan birey tercihini ilk olarak yakın akrabalarından yana kullanıyor olsalar da bazılarımız için bu durum maalesef ki imkansız olmuştur.
Bu nedenle çocuklarımızı dadılara emanet etmek zorunda kalmışızdır. Elbette ki teknolojinin gelişmesiyle piyasaya çıkan dadı kameraları içimizi biraz da olsa rahatlatıyor. Evcil hayvan mamaları. 90'lı yıllar öncesinde bu ihtiyaç evde olan ürünlerle giderilmiştir. Şimdilerde ise birçok marka tarafından üretilen evcil hayvan mamaları için yememizden, içmemizden, ekstra masraflarımızdan kesip en güvenilir ve en kaliteli mamaları almaya çalışıyoruz. Özel tüketim vergisi. Özel tüketim vergisi adıyla 6 Haziran 2002 tarihinde kabul edilen ve 12 Haziran'da resmi gazetede yayımlanan bu kanun, günümüz bireylerinin korkulu rüyalarından bir tanesi. Toplamda ödemiş olduğumuz 221 vergi çeşidinden sadece biri ve belki de en korkunç olanı olan ÖTV, 1,40 liraya mal olan benzinin 4,82 lira, 56 bin liralık ülke giriş fiyatına sahip olan 01 aracın ise fiyat etiketinin 160 bin lirayı bulmasına neden oluyor. Elbette ki bu vergi tütün ve alkol mamulleri gibi daha birçok üründe de yer alıyor. Kısacası cebimizdeki 100 liranın yaklaşık 62 lirası vergilere gidiyor. Spor salonu üyeliği. 90'lı yıllar internet kafeler gibi spor salonlarının daha yeni yeni açılmaya başladığı dönemlerdi. Bu salonlar ilk olarak kalburüstü semtlerde hizmet vermeye başlamışlardı. Üyelik fiyatları uçuk rakamlardan oluşan bu spor merkezlerine para vermek istemeyenler farklı aktivitelerle sağlıklı yaşam için uğraş veriyorlardı. Fakat günümüzde neredeyse her mahallede ve her ilde var olan spor merkezleri rahat ortamda spor yaparak fit kalmak isteyenlerin ilk adresleri haline gelmiştir. İnternet faturası. Bilgisayarların ve çevirmeli ağların üniversite kampüslerinden ve belli başlı ofislerden çıkıp evlerimize girmiş olduğu ilk yıllar olan 90'lı yılların ortaları bizlere farklı bir dünya ile tanıştırmıştır. Fakat elbette ki günümüzdeki kadar popüler değildi. 2000'li yılların ortalarından itibaren kablosuz hale gelen ve her evin, her iş yerinin demirbaşlarından olan internet bizleri kendisine bağımlı hale getirmiştir. Onsuz yapamaz olduk. Her işimiz, bütün eğlencemiz bu teknoloji sayesinde gerçekleşir olmuştur. Şimdi ise sayısız firma bu hizmeti veriyor ve çeşitli kampanyalarla rakiplerini geride bırakmaya çalışıyor olsalar da aylık ödenen faturalar yine belimizi bükmeyi başarıyor. Doğalgaz faturası. İlk olarak 1988 yılında Ankara'nın çok küçük bir kısmında kullanılmaya başlayan doğalgazın her eve girmesi uzun bir zaman almıştır. Öncesinde kullanılmış olduğumuz kömürlü ve elektrikli sobalar doğalgazın gelmesiyle tarihe karışmıştır. O dönemler kurmaktan ve kömür taşımaktan ya da odun kırmaktan bıktığımız sobalar günümüzde çoğu insan tarafından özlemle anılıyor. Özellikle de kışın soğuğunda biraz da olsa ısınmak için kullandığımız doğalgazın ay sonundaki maliyeti sıcaklığı daha da kısmamıza ve sadece yaşayacak kadar ısının ev içerisinde dolaşmasına müsaade ediyor.
Erik, incir ve dut benzeri meyveleri satın almak. Çocukluğunu küçük bir mahallede geçiren hemen hemen herkes eriklere dalma terimini defalarca kullanmıştır. Şimdilerde ateş pahası olan bu tarz meyvelerin birçoğu 90'lı yıllarda genellikle komşularımızın bahçelerinde yetişiyordu. Grup halinde organize olup görevimiz tehlike edasıyla bahçe sahibine yakalanmadan gerçekleştirmiş olduğumuz bu aktivite sonucunda kazanılan hazinenin tadı ise paha biçilemezdi. Ülke genelindeki çoğu plajlara girmek. 90'lı yılları ülkemizin kıyı kesimlerinde yaşamış olanlar varsa mahallece toplanıp gidilen halk plajlarının keyfini fazlasıyla iyi bilirler. Şimdilerde oldukça yüksek rakamlara giriş fiyatına sahip olan halk plajları o dönemler mahallelilerin bir araya geldiği, denizlerin insanlarla tıklım tıklım dolduğu ve eğlencenin sınır tanımadığı benzersiz mekanlardı. Ayrıca bu etkinlik için herhangi bir ücret de ödemeye gerek kalmıyordu. Opsiyonel araç eklentileri. 90'lı yıllarda bağımlısı olduğumuz Geleceğe Dönüş ve Kara Şimşek serilerindeki simgesel otomobiller hem tasarımları hem de bünyelerinde barındırmış oldukları teknolojik özelliklerle bizleri büyülü bir dünyaya götürmüşlerdir. 30 yıl aradan sonra hayat bulan Delaron DMC-12 ve otonom teknolojisinin de daha da gelişmiş haliyle karşımıza gelen KITT, bizler için sadece birer hayal üründen ibaretti. O dönemler Fiat Tempra, Kartal, Doğan Şahin gibi modeller üretilmiş ve bu Tofaş arabaları adeta ülke genelinde devrim etkisi yaratmıştır. Geçen 20 yıla rağmen bu modeller halen daha varlıklarını sürdürüyor olsalar da 2010 sonrası üretilen modeller ve özellikleri de fazlasıyla gelişmiş navigasyon, gece görüş kameraları, yokuş kalkış destekleri, masaj yapan koltuklar ve sürücü asistanı paketleriyle donatılan 2016 model otomobiller bu efsanelerin yok olmasına neden olacaklar. Elbette ki opsiyonel özelliklerinde bir bedeli var. Seçmiş olduğunuz modele ve özelliğe bağlı olarak değişiklik gösteren fiyatları ile opsiyonel otomobil eklentileri 20 yıl önce de varlardı. Ancak böylesine pahalı ve çeşitli değillerdi.